Burdur'da bir kültür ateşi yakan, sözleri sevgi ve muhabbet kokan, herkesin yardımına koşup duran Yörük Beyimiz Alaaddin Kalkan.
Geçmişini geleceğe taşıtan, yörüklüğü günümüzde yaşatan, bu sevdayı çepeçevre kuşatan Yörük Beyimiz Alaaddin Kalkan.
Sen her daim durdukça başımızda, hiçbir zaman engel kalmaz karşımızda. Hayırlısı olsun hep hakkımızda, Yörük Beyimiz Alaaddin Kalkan.
Burdur Taşkapı'nın Yörük Efesi, bu yolda tükeniyor hep nefesi, kültürümüzün hiç susmayan sesi. Yörük Beyimiz Alaaddin Kalkan.
Rabbim başımızdan eksik etmesin. Ömrüne asla hüzünler katmasın. Getirdiğin güzellikler bitmesin. Yörük Beyimiz Alaaddin Kalkan.
Her zaman iyi ki varsın dediğimiz, gönlümüze sertaç ettiğimiz, canı gönülden çok sevdiğimiz Yörük Beyimiz Alaaddin Kalkan.